Holala. Geldik bam bizim koya. Buranın halleri ne böyle? <laughs> Lan ne bakıyorsun sen burada? Savaş.
Oo.
Arabaya halı keseceğiz. Şablon çıkartıyor.
Lan bir Türkiye'ye gidelim dedik. Ağzına uçak, helikopter alsan inan bu kadar pahalıya mal olmazdı Serdar'ım. Koçum gel bir kucaklaşalım.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin.
Oh, parfüm de ne güzel kokuyor maşallah.
Oh. Hallo.
Alo.
Lan Savaş'ım ya. Ne yapıyorsunuz arabayı böyle?
Dur öyle yapak. Hoş geldin Ali abi.
Şöyle yapak. Mavinciğim benim. Koçum benim. Mavinim olur. Ya bizim izin arabasını hazırlıyorlar ya. Bundan gideceğiz ya Türkiye'ye. İşte bunun içine halı, malı, kameralar, mara şeyler takılacak işte. Televizyonlar ne bok lazımsa. Oo ne güzel yapmışlar tabanları. Lan ne yaptınız bu halıyı böyle ya?
Daha devam etmedi.
Serdar sen ne adamsın ya?
Valla Sprinter'ı hazırlıyoruz işte, izine gideceğiz ya.
Lan ne adam üzümsüzsün. <laughs>
Kaldı şurada 10 gün daha. 10 gün daha çalışacağız, ondan sonra izne gideceğiz.
10 gün kaldı diyor ya. Lan ana şu işe bak ya.
Şimdi yeni halı kesiliyor, temiz.
İşiniz gücünüz yok da yeni halı kestiriyorsunuz ya.
Yeni halı aldık.
Şu halı daha bir kere Türkiye yaptı.
Bu bir Türkiye'ye
Yalan.
Bir kere
gitti geldi, şimdi
Şimdi değişecek.
gitti geldi temiz.
değişecek yeni halı. Ondan sonra koltuklar falan. Ben işte yağ, su bakıyorum, eksik gedik bir şey var mı?
Motorun ne şey yapıyorsun?
Motorun falan, onları tamamladık.
Yani şimdi sen şu halı bir sefer Türkiye'ye gitti. Yani şimdi halıyı değişiyorsun yani iyi değil diye. Sen vallahi alengellisin Serdar. Yemin ediyorum sen alengellilerin.
Yeni aldık geldik.
<laughs>
Yeni aldık geldik, bunları yapıyoruz.
Ya bari Türkiye'den gelince değişeydin.
Ondan sonra
Nasılsa yine batacak.
Önemli olan temiz gitmek.
ya olsun tertemizce.
Maha temiz gitmek mesele o.
Ondan sonra buradan
Haklısın. Yıldızımıza bak diyor şuna. Koçum ve yıldızım bizi götür getir de.
motorun yağsını koyduk.
Şöyle Karadeniz'i bir gezdir bize.
Ondan sonra su, hava şeyi, ondan sonra camın suyunu, fren yağısı, servonun yağısı, hepsini tamamladık.
Ora ne? Nefes mi alıyor oradan? Klimaların şeyi mi? Kaloriferin. Hepsini yaptın, doldurdun. Ay maşallah. Lastiklerine gıcır gıcır.
Ondan sonra kışlık ayakkabılar neydi taktık.
Oh.
Ondan sonra onlar da tamam.
Ayakkabılar da iyi.
Orada yedek lastik, ikinci yedek lastik.
Hı hı.
Sen dünkü olayı kaçırdın.
Orada
Neyi kaçırdım?
Dünkü olayı kaçırdın.
Dünkü olay mı?
Arabanın dört tekerini söktüm şuraya. Takozların üstünde.
Çıkarttın hepsini.
Hepsini çıkarttım, araba takozun üstünde kaldı.
Ay maşallah. Sen ne yapıyorsun? Kalk çalışsana ne? Camide oturur gibi ne öyle?
Namaz kılacağım şimdi.
Bir boklar ye.
<laughs> Cuma'yı kılacağım.
Oturma öyle.
Cuma'yı kaçırdım da.
<laughs> Lan bilsem sana döner pizza getirirdim. Burada olduğumu sen çalıştın.
Zaten ayıp etmişsin valla.
Vallahi şimdi dur lan.
ısmarlayacağız canım şimdi sana.
Aklıma geldi lan şuna dedim pizza götüreyim Savaş'a.
Elim boş gelmişsin.
Savaş çabuk acıkırdım.
Şimdi pizza ısmarlayacağız.
Doğukan'ı özledim de şu kamera bitsin de ona bir koşum ben bir. Videosunu da hazırladım onun.
Yani
Dandili dandili dastana. <laughs>
tam tekmil hazırız.
Aa.
Ayın 22'sinde go.
Go Türkay go. Oo, la kışın soğukta giderim mi?
Oo, ne güzel, ne güzel oldu.
Münih'te Mehmet Yan var benim. Yeşil Sallı.
Bulgar'a gelin diyor. Sofya'dayız. Evimiz var. Ne olur Sofya'ya gelin. Yılbaşında oradayız diyor. Münih'ten Sofya'ya gidiyorlar.
Sofya.
Siz de gelin diyor. Ben dedim Serdar bilir orayı. Onun avukatı ne var Sofya'da değil mi? <laughs> Çok güzel. Sofya hoşuma gitti. Mehmet ya dedim de. Bizim Yeşilsallı. Bakalım dedim. Serdar ne yapacak? Ne yapıyor dedim yılbaşında. Ne planları var? Neler düşündü? Bu Ne bok yiyeceği belli olmaz dedim.
Plan Türkiye. Plan Türkiye abi.
Plan Türkiye mi?
Direkt Türkiye vallahi.
Eyvah, ben bu videoyu nasıl atayım? Şimdi hep diyecekler hangi tarafa geliyorsun?
<laughs> Vallahi plan Türkiye.
Erzurum var. Palandöken Bolu.
Palandöken ne güzel olur şimdi abi.
Abo. Lan şu araba.
Vallahi arkadaşlar ben size söyleyeyim. Ali abiniz bu videoyu atarsa İstanbul'da çıkın TEM otoyolunun üzerinde <laughs> değneklerinden bekleyin.
Eyvah.
Aa, bu araba burada 11 gün sonra TEM otoyolundan geçip gidecek.
İstanbul Emniyetinden söz aldım zaten, ceza kesecekler bizi gördüğü yerde.
Tamam.
Dedim, yalvardım, Serdar'ın şu arabayı görürseniz yazılı zaten spraylayacak. Dedim abi bize ne olur 100-200 lira bir ceza yazın. Ne bok yediğimizi, suçumuzu ne. <laughs> Buraya geldiniz arkadaş, siz suçunuz o dingine bir kesin dedim. Bize bir 100 lira hatıra lazım İstanbul Emniyetinden. Vesikalandıracağız Serdar'ın bir yeri. Onun için cezayı hemen İstanbul'da zaten görürler bunu, kırmızı. Geliyor Türk plakalı. Neydi bunun plakası, ben unuttum bunu. Savaş bilir hep plakaları. Savaş, bunun plaka ne?
GGT 977.
977 mi?
Ya.
Arkadaş İstanbul Emniyetine tekrardan diyorum. Türk plakalı bak. GG Türk. Türkay demek yani. Serdar'ın plakaları hep TR, Türkiye. Türkiye 977 geldi mi buna cezayı basıyorsunuz abi.
Türkiye'lere yazıldı.
100-200 lira. Gönlünüzden ne koparsa. <laughs> Yazan elleriniz dert görmesin komiserlerim.
Vallahi yazsınlar.
Yazın ya.
Sayıya bunalmayın. <laughs>
Nasılsa Bulgar'da orada burada vererek gidiyor. Hiç olmazsa seve seve İstanbul Emniyetine. Canları sağ olsun. Hadi bakalım. Eyvallah, ben bir çocuğuna ne buluşmam lazım. Yeni geldim daha. Bu kadar video yeter. Tesadüf oldu buraya, ben firmaya geldim, baktım arabayı yapıyorlarmış. Halı kesiyorlar. Bir sefer Türkiye'ye gitmiş de o halı. Temiz temiz gidecek şimdi.
Çok gitti.
<laughs> Çok gitti.
Aynen. Tertemiz gıcır gıcır.
Savaşa bak. <laughs>
Yorulduk ya.
Enişten ya vallahi alengirli enişten.
Alengirli ya, çok alengirli vallahi.
Böyle bir enişte kimseye nasip olmaz ha.
Ne olmuş? Halı kirlenmiş. Ne yapacağımışız? Değişeceğimiş.
Yıkasaydın.
Yıkasak yok diyor, kurumaz diyor.
Kurban.
Ya ne
Havada yağmur yağacak.
<laughs>
yıkayacaksın aman şu halı kaça kaç kuruşta yıkayacaksın, uğraşacaksın, kuruyacak diye. Zaten yıkamacıya götürsen halının parası kadar para alır.
He o da.
Araba alındı alındı 4 kere halı değiştik. At yok boyuna.
Öyle mi? Ben de öne oturayım la Serdar.
Otur şuraya şuradan.
Buradan şimdi Şaban'ın şiki şiki
Kemerlerimiz ne var la? Ya,
Şaban'ın
babayı dönecek.
şimdi
şiki şiki baba gibi. Ondan sonra
şu parayı ileri verir misin alır mısın diye üzerine.
hani koltuğun biri eksik.
He.
Koltuğun biri ne? Orada da, o da arka tarafta.
Şunlar ne? Ha, onlar orada duruyor.
Onlar da öbür enikler.
Arkada da şeyler doldurduk.
Şey getir. Ha, neyse o gece sürünmüyor.
Suriyelilerin yatakları doldurduk arkaya.
Öyle mi?
Baksana orada Suriyelilerin, gavurların yatakları doldurduk.
Oo, onların şeyleri.
Tövbe estağfurullah.
Nobody.
Başımıza bela oldular lan.
<laughs>
Ben gavur deme, onlar da Müslüman.
Tabii canım, hepimiz Müslümanız.
Biz ya lafın gelişi öyle lafın.
Daha işte gavur dediği şey buranın belediyesi.
He. Onlar Suriyelileri demiyor.
Ya inşallah kafasını kırdılar bunun şey. İlle senin lakayı bize verdiği.
İlle burayı yatakhane yapak diyor. Lan burası ticarethane, yatakhane mi olur?
Ha, 400 tane tırlar gelip geçiyor bahçeden, çocuklar geçiyor.
Allah göstermiyor. Burada 50 tane şoför var. Hangi birini zapt edeceğim ben ondan sonra?
<laughs> Vallahi belki <laughs> olmaz ki, hem çoluk çocuk dışarıda oynarlar, tırlar gelir geri geri görmez mörmez onun için.
<laughs> Allah.
Neyse hadi kapatalım kay burayı, kalabalıklaştı. <laughs>